Hayat her zaman adil gözükmeyebilir gözüne. Ama yine de çok güzeldir. Hayat o kadar kısa ki birisinden nefret ederek vaktini harcama. Mucizeleri göremiyorum deme. Dışarı çık, mucizeler her yerde. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsin. Hayatı çok fazla sorgulama. Harekete geç ve gerekeni şimdi yap. Geçmişinle barış ki geleceğini zehretmesin. Çocuklarının seni ağlarken görmesinde sorun yok. Hayatını başkalarının hayatıyla kıyaslama. Hangi koşullardan geçerek buraya geldiklerini bilemezsin. Unutma, seni öldürmeyen şey güçlü kılar. Ve en iyi şeyler henüz gerçekleşmeyenlerdir. Umudunu kaybetme.